Merhaba arkadaşlar.
Aynen. <laughs> Bugün Eyes oynuyoruz. <laughs> Ses fazla kısayım mı? Aha.
Ne?
<laughs> Bana ne?
Bana ne amına koyayım?
Okuyamadım, boş ver.
Bay Melis yürü git.
Canavarın konum. Bırt bırıktırır ve kullan.
Kullan. Peki reis.
Hadi devam.
Hadi. Aha.
Aha.
Hı, evi iyiymiş Melis Hanım. Adam zengin. Aha. Oo, torbalara bak.
<laughs>
<laughs> Torbaları yanlış anlaşılacak.
Yalnız, yalnız direğin dibine girmişsin böyle.
Direğin dibine giriyorum.
Ne bekliyorsun bize?
Aa, adam mı geliyor?
Adam gibi otursana.
Allah. Dur çıkayım önce değil mi? Çıkayım çıkayım.
Kapı bu arada otomatik açılıyor.
Korkuyorum ki. Aha göz.
Buralı horlama gibiydi ya.
<laughs> Ananı.
İçeri girsene.
Burada çöp yoktu eskiden.
Ya yemiş yemiş atmış pislik ya. Dur. Onu da göster. Aldın mı onun içinden?
Aldım bakıyorum.
Kapı.
Aha. Girecek. Aha geliyor. Aha geliyor.
İçeri girsene.
<laughs> Giremiyorum. Giremiyorum. Duyuyor musunuz sesi?
Yok duymamak elde mi yani?
Vay amına.
Yalnız odaya girerse.
Abi Deccal, Deccal geldi.
Dur geliyor mu?
Geliyor. Bu ses.
Dur kapıya bak, kapıya bak.
Hayır görünmüyor kapıya. Yaklaşırsam açılacak.
Yaklaşma zaten. Sadece gözün kapıda olsun demek ki.
Titriyor, titriyor bak titriyor yani. Aha.
Hayır.
Şimdi gidebilirim. Deccal gitti. Şimdi kim kime deccal yaparmış? Aha. Bir torba. Aha göz. Oh.
Bak kapıyı tıklamana gerek olmuyor.
Evet hemen otomatik açılıyor. Torba nerede?
Dur o, o kapıdan mı geliyor?
Yok burada bir şey yok.
Dur oyunun zorluk derecesi değişmedi değil mi?
Hayır. Aynıydı sanki. Allah. Bak buradan çıkacağız. Kapatalım da girmesin şerefsiz.
Kendisi kapanıyor zaten.
Bilmiyorum.
Niye açtırdı o zaman hiçbir şey vermeyeceksin?
Bunu. Abi bismillah. Abi Deccal geldi. <gasps> Korkuyorum.
Abimiz imam mı?
Abi nasıl bağırıyor ki? Dinliyor.
Ya bu karı da affedersin ne yaşıyor?
<laughs>
Karaciğerle uçuyor ya manyak mıdır nedir?
Ananı. Abi nefes alışı da korkunç.
Adam bence astım koa hastası.
<laughs> Direkt en son. Aha buldum.
Şu
Aha. Oğlum.
O kadının sesi mi?
Hadi gidelim buradan.
Ve karşına çıkıyormuş.
Of bir gülerim.
Güler misin?
Daha çok çığırırım pardon. Nerede görüyor musun?
Bak sakın oraya araya girme.
Geçen s- Ananı. Girecek bak. Aha. Aha. Biz böyle bula bula. Oo. Ananı satayım. Ananı satayım.
Geliyor.
Ananı satayım.
Geliyor. Lan stamina'ya falan basarsın.
Ananı satayım. Hayır Allah. <laughs> Gidemiyorum. Yardım et. Aha. Abi geliyor, gidemiyorum.
Beklesene.
Vallahi bir yerde uçuyor göt. Korkuyorum Melis.
La araya.
Ha gitti sanki. Kadın geliyor şey gibi sonra gidiyor.
Kadın mı desek? E, karaciğerli uçan vampir mi desek?
<laughs> Yoksa sen mi gerçek ismini söylersin Deccal?
Yalnız
Kadının nerede olduğunu görebiliyormuşuz bu gözle. Yeni, yeni fark ettim. Buraya gelmiş miydik?
bence bence topuklama topukla topukla.
Nereye topuklayayım Melis?
Git daha.
Ya bir dur. Aha. Aha torba. Az dur bakayım bu neredeymiş? Bu az şu köşeye sıkışayım. Neresi burası? <gasps> Bize geliyor Melis. Sıçtık. Şimdi çıksak?
Çıkamayacağız.
Çıkamayız. <laughs> Ananı satayım. Allah'ım.
Kapı, kapı açılır mı?
Açılmıyor, açılmıyor denemiştim.
Kapıdan girebiliyor mu?
<laughs> Evet.
Sen ilk denemede bitiriyordun da bu ilk iş gelmişti.
Ee, pit. Nerede bu? Sadece vurmaya devam etti.
Yukarı
Şimdi çıkıyor, yukarı çıkıyor. Hayır, imkansız, bu nasıl enkazı gördüm. Tamam gideyim o zaman. Bu nerede?
yürümeye devam et.
Bu üst katta, en üst katta, tamam. Bu şimdi en üst katta. Buradan çıkmamız lazım hemen.
Yalnız sen canavarı gördükçe ötesini görmüyor mu? Mantıklı olması gerekmiyor mu?
Mantıklı ancak bu bir oyun olduğu için.
La stamina'yı kullanmasana, dakikada bir doluyor.
<laughs>
Allah. Bak şimdi bir dakika boyunca koşamayacaksın. Gelecek o sıçacaksın sonra.
Oh oh ne güzel.
Ya ikide bir aynı yere dolanıyor gibi. Bak.
Abi ka- kaç. Ananı satayım. Ananı satayım.
Lan kaç kaç.
Nerede?
Nereden geliyor? Nereden geliyor?
Nerede? Nerede?
Arkanda büyük ihtimal. Arkanda büyük ihtimal.
Önümde.
Lan kaç.
Ananı karı geliyor.
Kaç.
Melis kaçamıyorum.
Stamina'yı kullandığından geliyor işte.
<laughs> Allah kahretmesin.
Stamina'yı kullanma dedim sana.
Ya bu karı benim kokumu mu alıyor? Neyi mi alıyorsa artık? Pislik.
Osurdum belki de korkudan.
<laughs> Osurdum. Allah. Piç git.
Kaçsana.
Git.
Stamina dolmadı değil mi? Niye kendini kapana kıstırıyorsun?
Abi stamina kullandım diye hemen geldi.
Ulan kaçsana oğlum.
Oğlum gitti şimdi.
Nah gitti.
Onu nasıl satayım geliyor.
Geliyor.
Allah.
Bir odaya gir. Kapalı bir yere gir.
Onunu.
Kapalı bir yere gir.
Gidemiyorum. Oraya gitmem lazım. Torba to- torba toplamam lazım kanka.
Dönmeye geliyor. Oğlum dönüyor.
Nerede bu? Bu en aşağıda. Tamam, güvenli yerdeyiz.
Bu da tam tersi yöne gidiyor. Çok zeki vallahi.
Ha, gerizekalı çıktı.
Oraya niye gidiyorsun? Orada şey var. Şuraları al.
Ha doğru doğru, buralara gelecektim, bunun yüzünden gidemedim.
Aldın mı?
Aldım aldım kanka. Oh tamam.
Bilmiyorum.
Abi aha. Az buraya sonra girelim mi? Yok şimdi girelim.
Bence şu an gir. Şu an.
Sonra girelim de tuzağa giremeyiz.
Nereye gidiyor burada?
Aa.
Onun dibine gitmesin.
Oğlum bu ne?
İncil galiba.
İncil. Allah. Şey şeytanı çıkartırken.
Uf, nerede şu an?
Şeytan oğlum. Aa, şuraya şu farklı mı yer mi? Aha.
Burası şey mi?
Oğlum burada kadını ne yapıyorlardı kadını artık?
Ayin. Yalnız bunlar parayla mı ayin yapıyor? Bunlar nasıl bir yani?
Aa. Melis topladım.
Dur bir tane hepsini aldın mı?
Hepsini almışım.
Dur nerede olduğuna baksana.
Nerede? Evet nerede? En aşağıda. Ya şimdi ya hiç.
Burada mı?
Evet. Ya şimdi ya hiç.
Biz nereye gideceğiz?
Hemen hemen. Allah kahretmesin. Ya şimdi ya hiç.
Aşağıda değil mi?
Aşağıda. Dur. Aha.
Helal.
Helal lan.
Bitti.
Bitti. İçin o düşüncesini kurtarır ne yapacağım finali.
O tıklasana.
Tamam bitti.
Sonra tip tipe bak ya.
Oğlum bitti ya.
Tipine tükür.
Şey.
Arkadaşlar bu da böyle bir oyundu.
<laughs> Evet güzel. Bitirdik işte. Neyse artık part ikide görüşürüz.
Görüşürüz.